Şimdi azıcık diyet tedavi kısmından da bahsettik. Kişi işte bir şekilde diyetini yapıyor ama sonuç alamıyor. Böyle bir şey mümkün mü acaba?
Kesinlikle eğer insülin direncinde ciddi anlamda yemesine dikkat ediyor ve sonuç alamıyorsa muhakkak tekrar endokrine yönlendirilip hani ilaç tedavisine başvurulması gerekebilir. Dolayısıyla ya da belli bir dönem güzel kilo verip ilaç tedavisiyle birlikte sonra duraklayabiliyor herkes olduğu gibi. Bu durumlarda yine doktoruna yönlendiriyoruz hastamızı, hani ilacıyla ilgili ayarlamasını yapsın diye. Dolayısıyla hani bu tür hani insülin direncinde çok karşılaştığımız durumlardan biri kilonun yavaş gitmesi. Hedefi de makul koyuyoruz zaten. Şimdi kilo verme çabasına girdiyse ilk önce %5 ve %10 kilo kaybı diyoruz. Genelde %10 kilo kaybını ilk 4 ila 6 aylık zamanda kişi verdiyse insülin direncinde de ciddi düzelme fark ediyor. Bu açlık krizleri, açlığa tahammülsüzlük ya da arada sürekli bir şeyler yeme istekleri ciddi anlamda azalıyor zaten. Olaya sadece tartı kaybından ziyade laboratuvarındaki düzelmeye de bakmak gerekiyor. Biraz önce söylediğim kandaki yağlarında düzelmeler oluyor. Özellikle trigliserit dediğimiz değer düşebiliyor. Yine iyi kolesterol eğer fiziksel aktiviteyi artırdıysa yükselebiliyor. Bunları da değerlendirmek gerekiyor. Genelde biz hastalarımızı ilk kontrolü aldık. Kilo vermesinde sorun varsa 3 aydan daha kısa sürede doktora yönlendiriyoruz. Ama baktık her şey yolunda gidiyor. 3. ayda muhakkak bir yeniden muayene olmasını, olumlu sonucu görmesini istiyoruz. Ve sonrasında duruma göre doktoruyla da daha sık görüşebiliyor.
Şimdi tabii bu çalışma multidisipliner bir çalışma diye başladık. Yani işte diyetisyen de olacak, doktor da olacak, gerekiyorsa ki egzersiz programı açısından fizyoterapistin de olması gerekiyor. Ama böyle ufak tefek acaba öneriler fiziksel aktivite açısından neler olabilir bu insülin direnci olan hastalar için?
Şimdi özellikle %10 kilo kaybını sağlarken kişinin günlük fiziksel aktivitesini, yani egzersiz demiyoruz, fiziksel aktivite, günlük aktivitesini artırmak. Bunun için en basit bir adım sayar uygulaması artık telefonlara bile çok rahat indirilebiliyor.
Evet.
Herkes indiriyor ve oradan eğer Günlük bir kaç adım atıyormuş baksın, 3000 mi atıyor, 5000 mi atıyor, daha az mı atıyor? Bunu bir üst basamağa nasıl çıkartabilirim? Yani 1000 ise 2000'e çıkarsın, 2000 ise 4000'e çıkarsın gibi. Dolayısıyla böyle basamak basamak artırma yoluna gidebilir. Bunu sağlarken de belki evine otobüsle gidip geliyorsa bir durak önce insin, bir durak önce binsin. Ya da gün içerisinde sürekli masa başı çalışıyorsa işte telefon edeceği arkadaşına gitsin, direkt söylesin. Ya da mümkün olduğu kadar işten eve gelipken hani yürüme mesafesi ise yürüsün, merdiven inip çıksın, asansör kullanmasın. Hep klasik olarak söylediğimiz aslında uyarılar çok şey katıyor hayata. İkincisi egzersiz olarak eğer yapacaksa, yani planlı programlı dediğimiz bir egzersiz olacaksa ilk başlangıçta haftada 150 dakikalık bir egzersiz diyoruz. Haftada 150 dakikayı eğer kişi egzersiz yapmaya alışkınsa 3'e böler 50 dakika yürür. Ya da hayır biraz kilolu, dizlerinde problem var, fazla yürüyemiyor ise belki 20 dakika her gün yapar ya da yarım saat yapar, 5 gün yapar gibi. Genel olarak bir 150 dakika yürümesini istiyoruz. Baktık her şey yolunda gidiyor, 200 dakikaya da haftalık çıkabiliyor. Bu sadece yürüyüş olmayabilir. Eğer hani yüzme imkanı varsa bir gününü yüzme olarak destekleyebilir. Ya da kondisyon aleti varsa evinde televizyonun karşısına koyar, akşam programını seyrederken ekstradan yürüyebilir. Burada nabzı çok hızlandırmamak önemlidir. Yani %60, %70'in üzerine çıkmamak gerekiyor. Yani nefes nefese kalayım, koşayım, ne kadar hızlı yaparsam o kadar fazla enerji harcarım ve ona göre fazla kilo veririm diye düşünebiliyor. Ancak çok istenen bir durum değil. Özellikle nabzı bir tık yukarı çıkartmak, 120 civarında olması genelde yağ yakımı için yeterli oluyor. Sürede 20-30 dakika başlangıçta olabilir. Tabii ki spor salonları da olabiliyor. Eğer vakti varsa, zamanı varsa, spor salonunda zaman harcayabiliyorsa oradan profesyonel bir destek alabilir. Sizin de söylediğiniz gibi fiziksel bir sorunu varsa fizyoterapist eşliğinde de destek alabilir. Sonuçta her koşulda aktiviteyi artırmak mümkün.
Zaten aslında yediğimizi dengeleyeceğiz ama aktivite olmayınca da aslında o dengeyi çok güzel kurmak çok söz konusu olmuyor.
Evet, genelde 1-2 ay sadece beslenmeyi düzenleyerek kilo verirken sonrasında kilo verme yavaşlayabiliyor. Orada aktiviteyi devreye soktuğunuz zaman yine kilo verme hızı devam edebiliyor. Başlangıçta da olabilir. Eğer başlangıçta yapmak istemiyor, biraz aşırı kilosu var, nefes nefese kalıyor ise bu durumda ikinci ayda, üçüncü ayda da başlayabilir ama ne yaparsa kârdır diye bakmak lazım.
Ne yaparsa kârdır kısmını unutmamak lazım.
Evet. Hı hı.
Bir yandan şimdi konuşurken bu şekerin dalgalanmasını bir roller coaster gibi dedik. İşte böyle bir iniş çıkış, biraz durağanlaşma.
Hı hı.
Acaba bu şekerin iniş çıkışlarını hem seçtiğimiz besinlerle hem de öğün düzeniyle ayarlamak mümkün mü?
Tabii ki biraz önce söylediğim, eğer biz bir öğünde 60 gram karbonhidratı geçiyorsak, örnek veriyorum 4 dilim ekmeğe geçiyorsak roller coaster'ı ateşlemiş oluyoruz. Ama hem bunu sağlayıp yanına da bir şey koymadıysak nedir? Mesela bir pasta yedik, bir kurabiye yedik, 2-3 tane kurabiye yedik. Bilin ki pik yapacak, sonrasında pat diye yine şeker düşecek. Dolayısıyla yeri geldiği zaman insülin direnci olan kişilerde de, diyabet olan kişilerde de tatlı verebiliyoruz. O 60 gramın içerisinde olabiliyor. Tabii minimal ölçülerde. Mesela 150 gram yarım kase sütlü tatlı yedi. Oradan 15 gram karbonhidrat. Ne olacak? Ekmeğini bir dilim eksik yiyecek. Ama yine aynı hesaba gelecek. Özellikle olaya sadece hani hiç tatlı yemeyeceğim, hiç şeker yemeyeceğim gözüyle bakmamak lazım. Tabii ki o şeker biraz kan şekerini hızlı yükseltecek ama nedir? Proteinli bir öğünle, posalı bir öğünle birlikte alınıyorsa sıkıntı da yaratmıyor. Kan şekerini çok hızlı da yükseltmiyor. Sonrasında hemen 2 saat sonrasında biliyoruz ki biz kan şekerimizde hafif bir düşme başlayacak. Onun öncesinde hemen müdahale edip yoğurt, kuru yemiş, kuru meyve, kan şekerini çok hızlı yükseltmeyecek miktarlarını ayarlayarak yememiz gerekiyor.
Kuru yemiş deyince tabii bizim bazen kuru yemiş yeme alışkanlığımız da ya da o yağlı tohumları yeme alışkanlığımız da farklı olabiliyor, aşırı oluyor.
Aşırı.
Hani avuç avuç değil de adet adet mi demek lazım?
Evet, maalesef hastalara ben tarif ederken 12-15 tane diye tarif ettiğim zaman o kadarcık mı diye söylüyorlar. Ancak hani yararını zaten biz o kadar miktarla da görebiliyoruz. Biraz hani damak tadı, yeme alışkanlığı, porsiyon alışkanlığı da zamanla gelişen bir şey. Bir de hani kişiler başlangıçta çok güzel yapıyor bir diyet yaklaşımı ile, yani hani her şey mükemmel yapılıyor ama sonrasında bırakınca da çok aşırıya kaçarak yapabiliyor. Dolayısıyla hani midesine, beynine artık yavaş yavaş o miktarları öğretmesi gerekiyor.
Bu öğreti kısmı bazen işte kişileri zorlayan kısım herhalde.
Evet, yani yeme alışkanlığı, yeme davranışı derken hep bunlar. Yoksa hani mucize bir diyet maalesef yok. Mucize bir reçete maalesef yok.
Mucize denilen şeylerde de, çünkü hani mucize diyetler diye görüyoruz aslında. Proteini %15 en azından almak gerekiyor dedin. Karbonhidrat bir öğünde en az 60 gram dedim. Bunların hiçbiri yok. Genelde işte böyle biraz daha sıvı ağırlıklı ve birazcık meyve olan ve özellikle laksatif özelliği yüksek olan şeyler verilerek bu kilo kaybı sağlanıyor.
Kaybına sebep olabiliyor. Bir de mesela çok yoğun protein ağırlıklı diyetler de var. Tabii biz burada proteini biraz proteini ciddi anlamda önemsiyoruz ama tek başına protein diyetleri de var. Yani proteinin %30'un üzerine çıktığı, bizim enerji dengesinde ciddi anlamda yüksek olan değerler. Bu da başlangıçta çok ciddi su kaybı sağlıyor ve tartıda bakıyorsunuz çok güzel azalmalar var ve aslında su kaybından kaynaklanmış ve uzun vadede etkilerine baktığınız zaman hani ciddi anlamda ürik asit yükselebiliyor, gut hastalığı, kalp hastalığı oluşabiliyor, safra taşı oluşma riski oluşuyor, hipertansiyon dediğiniz gibi.
Hipertansiyon belki.
Dolayısıyla olaya gelip geçip 3 ay yapayım kurtulayım bitsin gözüyle bakmamak gerekir. Hep kontrollü, hep yeni bir şey öğrenmek adına, hep bir şeyi hayata koymak adına hani.